Yeni bir Cannon Brawl videosuyla sizinleyiz arkadaşlar. Bugün karşılıklı vs atıyoruz ve yanımda Cimata var. Hoş geldin Cimata.
Hoş bulduk Sirius.
Evet arkadaşlar, bugün karşılıklı vs atıyoruz. Sizin isteğiniz üzere ve ekipmanlarımızla, yani binalarımızla, silahlarımızla birbirimizin ana kulesini def edeceğiz. Hadi bakalım. Şu anda ana binalarımızı seçiyoruz. Şöyle. Böyle. Şunu alalım. Karşı tarafa ne aldığımızı söylemiyoruz ki sürpriz olsun. O da neyle karşılaştığını görmesin. Evet, bir de şunu alalım. Şunu bir de aynen. Şu bir de şu bir de şu olsun ya. Hadi bakalım.
Bol şans.
Hadi bakalım, bol şans sana da. Yani ben seni ezip geçeceğim. Benim düşüncem o.
Bakalım.
İkimizin de ana kule...
Kırmızı takım sen misin?
Evet, kırmızı takım benim.
Tamam.
Cimata mavi kulenin sahibi. Ben karşı tarafın canını yıkmaya çalışacağım. O benim karşı tarafımı.
Uslu yerde ilk defa oynuyorum.
Aynen. Hadi. Altın, altın, altın.
Elmasları kırmamız lazım sanırım, değil mi?
Aynen. Elmasları kırıyoruz arkadaşlar. İçinden de yeni madenler, yani daha altından daha üstün bir maden çıkartabiliyoruz. Daha verimli madenler daha doğrusu.
Kırıp elmasları çıkaracağız. Anlaşıldı.
İkimiz de şu an aynı gidiyor sayılır. Evet, Cimata S-400 roketlerinden kullanıyor. Birimlerinde o var. İkinci silahını henüz görmedik veya üçüncü silahını.
En iyisi füze şu an.
İlk. Hazır mısın? Geliyor. O ne ya?
Ben deliciyi aldım.
Delici mi o?
Ben deliciyi aldım. Etrafı deleceğim vallahi. Hiç affetmeyeceğim. Roketi sallayacağım.
Ben de yukarıdan saldırırım. Bir de buradan. Bir de bu taraftan. O delici çok güçlüymüş.
Evet, paramız çoğalıyor arkadaşlar. Paramız çoğalıyor. Hiç sıkıntı yok. Alacağız. Alacağız. Yıksın. Yıktıkça biz yeniden kurarız. Hiç sıkıntı yok. Bu maç benim elimde. Evet, roketini kırdık. O da benimkini kırdı ama sorun değil. Maç bizde sayılır.
O delici aleti hesaba katamadık.
İşte hesaba katamadığın için başını yakacak o da. Ya
O zaman yok etmem lazım.
oraya bina kuramıyoruz. Orta alan olduğu için oraya bina nedense kuramıyoruz.
Hadi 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 hadi.
Bu sefer şans benim yanımda değildi bu sefer.
Evet, birini patlattım. Şimdi saldırma sırası bende. Şunu yükselteyim. Ateş.
Roketler pis geliyor bana.
Bir ben şuradan saldırayım.
Alt benim elimde.
Ne saldırıyor? Ya. Hayır. Bir de buradan saldırayım.
Ha, para kaynaklarım yok olmuş.
Hepsini alacağız, bir sıkıntı yok. Orayı deleceğiz.
Daha saldıralım. Hadi hadi hadi.
Şöyle karakterin özel gücünü tabi kullanmak lazım.
Hayır.
Hadi. Bu hiç iyi olmadı.
Nihayet. Şimdi saldırma sırası bende.
Onun da altını kastık mı?
Abi delici de. Hayır hayır hayır. Saldır saldır saldır.
Son anda havada sıktı ama yine de alamadı.
Saldır saldır.
Cimata'nın henüz ikinci ve üçüncü silahını görmedik.
Göremezsin çünkü saman yok.
Delici onun altını delemedi. İkimiz de şu an aynı durumdayız. İkimiz de samanını bekliyoruz.
Saldır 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 saldır. Aa, kaleye bir ulaşsam var ya.
Delici geliyor, geliyor, geliyor ve deldi. Ve ikinci silah lazer. Yalnız onun da altını alırım ben. Üf, bu iyi olmadı.
Evet bu kadar. Hadi hadi nereye? Tut onu tut onu tut. Son şans.
Cimata'nın adeta yeri kalmadı.
Benim de kulem yanıyor.
Ah, tüh be. Adeta ikimiz de samanı oynuyoruz.
Yapalım şunu yok edelim. Hayır hayır hayır.
Para birimleri gidiyor ve altını kasıyoruz kulenin. Az kaldı, kule yıkılıyor. Son saniyeler, son atışlar.
Bunu da nereye yerleştir?
10 <laughs> saniye kaldı. Cimata mı yoksa Sirius mu?
Ölüm vuruşu, ölüm vuruşu ve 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 ve. Ve işte bu.
Hayır. Evet.
İşte bu. Süper heyecanlı maçtı. Bence kapışmalı gitti yani.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bir an yani ben gideceğim sandım ama maçı sonra ele aldım. Yani sen daha çok üstündeydin.
25 bina yıkmışsın, benimkisi 14.
Aynen. Benim harcadığım altın sayısı 2420, seninki 2160. Sen aslında daha çok böyle maçın üstündeydin. Hani ben dedim tamam bu sefer gitti. Çünkü ana merkezlerimi yıktın. Ana roketlerimi, ana delicilerimi.
Delicileri hesap edemedim ama.
Evet.
Üst taraftakileri.
Evet.
Neyse bir dahakine de ben alırım.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorum atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.